Aşure çorbamız köy namına yaptık Allah'ın izniyle. Yavaş yavaş içiyoruz. Yeni sene inşallah gel. Yine çekimimizi yap, göster. Görüntü olsun.
E, Akhisar Köyü'nde ikamet ediyorum. E, Yuva'da okul müdürüyüm. E, kardeşim Yasin Aksamaz, Akhisar Köyü muhtarı ve misafirlerimiz. E, hepiniz hoş geldiniz. E, gazeteci kardeşim sen de hoş geldin. E, bu bizim geleneksel birinci aşure şenliğimiz. E, köylünün katılımıyla, e, kimseden böyle çok az demeden bir, e, köylünün ekonomik katkısıyla bu e, şenliklerimizi başlattık. Allah-u Teala izin verirse önümüzdeki senelerde daha güzellerini yapmayı düşünüyoruz. E, bu sene eksiğimiz gediğimiz olabilir, affola. Allah kabul etsin. E, tüm misafirlerimiz e, tekrar hoş geldiler. E, İnşallah bundan sonra daha güzel olur diye düşünüyorum ben.
Daha önce Karkın'da görev yapıyordum. Ee, orada bu işi yaklaşık on yıldır yapılıyor. Bu sene inşallah burada başladık Akhisar Köyü'nde. İnşallah bunu her sene devam edeceğiz. Herkesin katılımını talep ediyor ve katılımda Allah'a şükür oldu. Bir kişi dese ki hocam bunu ben yaptım dese kabul etmeyeceğiz. Çünkü toplumun geneline bunu yaydık. Herkesin katkısı var. Güzel oldu. İnşallah böyle devam etmek istiyoruz. Güzel oldu. İnşallah böyle devam eder. Seneye yenisini tabii ki amaçlıyoruz.